En evrimleşmiş canlı kim? Biz miyiz? Biyolojik açıdan insanın en evrimleşmiş tür olduğunu söylemek mümkün değildir. Günümüzde soyunu sorunsuz sürdüren, soyu tükenme tehlikesi altında olmayan her türün ortama iyi uyum yapmış, dolayısıyla evrimsel olarak da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Mars'ta koloni kurabilecek veya 9. senfoniyi besteleyebilecek, sofistike resimler üretebilecek, karmaşık aletler yapabilecek dünya üzerindeki tek tür de biziz. Bu durumda en fazla sayıdaki nükleotitlere, genlere ve kromozomlara sahip olan canlı türü de biz olmalıyız, değil mi? Değil. Çünkü nükleotit sayısının, gen sayısının ya da kromozom sayısının evrimsel gelişmişlikle hiçbir ilgisi yok. Bilinen en büyük genomun Japonya'daki dağlarda yaşayan Paris japonica'ya ait olduğu düşünülüyor. Bu bitkinin her bir hücre çekirdeğindeki DNA'sında 150 milyar baz çifti var ve bu nükleotit miktarı insanınkinden yaklaşık 50 kat daha fazladır. Çünkü insanın her bir somatik hücresinde sadece 3 milyar baz çifti vardır. Genel olarak bitkilerin genomu hayvanlardan fazla. Örneğin domatesin genomundaki gen sayısı insan genlerinden 12.000 gen daha fazla. Kolza yağı elde edilen Brassica napus'un da 101 bin civarında geni var. Hayvanlar aleminden su piresi gibi ilkel diye düşündüğümüz hayvanın bile gen sayısı bizden yaklaşık 8.000 daha fazla. Öyleyse nükleotit sayısının da gen sayısının da gelişmişlikle, karmaşıklıkla ilgisi yok. Bizdeki yaklaşık 20 bin gen inanılmaz karmaşıklıkta kombinasyonlar üreterek ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor. Yine bir less is more felsefesiyle karşı karşıyayız. Kromozom sayısı en fazla olan canlı ise bir protozoan olan Aulacanta'dır ve 1600 kromozoma sahiptir. Ophioglossum reticulatum adlı eğreltinin de 1440 kromozomu vardır. Yani kromozom sayısının da yine gelişmişlikle, karmaşıklıkla ilişkisi yok.